Hepinize merhaba arkadaşlar. Cahil Mühendis kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Çelik. Bugün sizlerle birlikte Rampage'in Style model klavyesinin kutu açılışını ve ilk bakışını atacağız. Bu klavye fiyat odaklı bir klavye. Mekanik bir klavye değil ama mekanik hisli bir klavye diyebiliriz. Bazı insanlar mekanik klavye sevmiyorlar. Ben de çok fazla mekanik klavye aslında sevmiyorum. Özellikle sesinden dolayı. Sessiz mekanik klavyeler olmasına rağmen ben biraz daha membran klavyeler kullanmak daha hoşuma gidiyor ve fiyatları çok daha uygun oluyor. Size bu klavyeyi tavsiye edebilirim. Hemen kameraya yaklaştıralım ve kutumuzu açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, klavyemizin ön tasarımı bu şekilde. Rainbow Lightning diye bir ışıklandırması sahip. Rampage logomuz var. Türkçe klavye desteğini gösteren bir logomuz var. Şurada model ismimiz bulunmakta. Ayrıca burada multimedya tuşlarının olduğunu, hayalet tuşlarının olduğunu ve normal U S B iki nokta sıfır ile bağlandığını gösteren ibareler var. Hemen arkasını çevirelim. Arkasında detaylı bir şekilde özelliklerini yazmakta. Kutunun başka öbür taraflarına bakmamıza gerek yok. Hemen kutumuzu açalım. Açtığımız gibi klavyemiz karşımızda. Altında da kullanım şeyi falan zımbırtısı bir şey var. Bunlara bakarsınız. Bunlar önemli değil. Kutuları da sallayalım. Şöyle bir koruma kılıfıyla geliyor. Koruma kılıfının hissiyatı güzelmiş. Öncelikle kablomuza bakalım. Kablomuz şöyle örgülü, normal U S B iki nokta sıfırdan bağlanan bir klavye. Kablosu oldukça sağlam görünüyor, kalın. Bayağı uzun süre sağlam bir şekilde kullanabileceğiniz kablo. Klavyemiz ilk görünüş olarak gerçekten çok güzel görünüyor. Şurada Rampage yazımız var. Full plastik, uygun fiyatlı olduğu için. Şöyle gördüğün gibi Türkçe karakterler bulunmakta. Birazdan bilgisayara bağlayıp renklerine bakacağız. Arka kısım düz. Şuradan yükseltme aparatları var. Şurada logomuz bulunmakta. Hemen şimdi bilgisayarımıza bağlayıp renklerine bakalım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımıza ilk taktığımız gibi böyle bir ışıklandırmaya sahip. Burada F N tuşuna basıp şöyle arttırabilirsiniz. Ayrıca şuradan F N tuşuna basıp şurada ışık farklı bir e, tuşumuz var. Buraya bastığımız zaman şöyle yavaş yavaş ışıkların söndüğü güzel bir efekti var. Şöyle bir kere bastığımızda tekrardan aynı şeye dönüyor. Bir kere daha bastığımızda bu şekilde oluyor. Bu kadar. Başka bir özelliğimiz yok. Yani klavyede aslında çok fazla böyle ışıklandırmaları değiştirmek veya farklı renkler olması çok önemli değil aslında benim için. Bu önemli değilse bu klavyeyi alabilirsiniz. Basış hissine bakarsak oldukça sessiz. Bakın, hatta şu anda konuşmayalım. Sessiz bir şekilde tuşlara basıyorum. Gördüğünüz gibi sessiz, çok rahat, basış hissi çok güzel. Yani membran klavye olmasına rağmen oldukça basış hissi güzel. Sade bir klavye. Işıklandırması da çok güzel. Sadece biraz fazla cırtlak renkler kullanılmış. Keşke bu renkleri değiştirebilseydik ama bu şekilde de kullanılabilir. Ne kadar ekmek o kadar köfte diyorlar.
Eğer biraz daha pahalı olsaydı ışıklandırmalar biraz daha farklı olabilirdi. Bence yeterli. Bu fiyata oldukça iş görür bir klavye. Ayrıca arkadaşlar şurada F N tuşuna bastığınız zaman şurada sesi arttırıp azaltabilirsiniz. Müzik uygulaması açabilirsiniz. Sesi kapatabilirsiniz ve müzikleri değiştirebilirsiniz. Burada F N tuşuyla bir sürü fonksiyonları kullanabilirsiniz. Böyle bir özelliği de var. Bu da bence güzel. Bazı klavyelerde hiç böyle bir şey maalesef yok. Evet arkadaşlar, klavyemiz bu şekildeydi. Şimdi videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, klavyemiz bu şekildeydi. Uygun fiyatlı oyuncu klavyesi almak isteyenler için bence önerebileceğimiz bir klavye. Alt kısımda bu fiyatın satın almak için linklerini koyacağım. Oradan kontrol edip satın alabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.